Muhammed merhaba. Ne yapıyorsun Muhammedciğim?
Merhaba. Kek yapıyorum.
Ne keki, bir tarif et bakalım bize kısaca yaptığın keki.
Portakallı kek yapıyorum.
Şimdi portakallı kek, burada bir şeyler hazırlamışsın. Bunun içinde ne var, çırpmışsın?
Bunun içinde 3 tane yumurta.
Evet. 3 tane yumurta, bir de şeker mi attın? Galiba şeker var.
Evet.
Bu 3 yumurtayla şekeri ne yaptın?
Çırptım.
Birbiriyle çırptın. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi yağla sütü koyacağım.
Yağla sütü ekliyorsun. Yine aynı karışımın içine mi ekliyorsun?
Evet.
Çağrı, sence de güzel yapıyor mu?
Yani.
Neydi pastanın adı, unuttum ben ya.
Portakallı kek.
Portakallı kek. Vay vay Muhammed.
Şimdi
Muhammed, ilk defa galiba böyle bir şey yapıyorsun.
evet. Şimdi
Evet.
bunu
Çırpacaksın.
güzelce çırpıyoruz.
Evet. Kardeşin de sanki duvarlara tırmanıyor, düz duvarlara.
Hadi anladım.
Tamam, güzel. Onları çırptıktan sonra ne ilave edeceksin ona?
Onlara çırptıktan sonra portakal suyu ve portakal kabuğu koyacağım.
Portakal.
Rendeleyeceğim. Rendeleyip koydum.
Hmm, güzel, iyi çırpıyorsun. Çağrı, çıkma oraya, düşersin.
Buraya çıkarayım.
Sen bu tür şeylere nasıl merak saldın Muhammed?
MasterChef izledim. Sonra dedim ben bunu yaparım dedim.
MasterChef'e katılmak istiyorsun yani.
Evet.
MasterChef'e katılma amacın yemek yapma isteğin mi yoksa oradaki para aşkı mı?
Yemek istedim.
Yemek yapmayı seviyorsun yani.
Evet. Şimdi çırptık.
İyi. Çırptın, tamam.
Şimdi portakal kabuğu ve
Portakal kabuğunu da içine boşaltıyorsun. Vay vay. Ben hayatımda böyle bir şey yapmadım ya.
portakal suyu.
Portakal suyunu. Onu da mı içine boşaltıyorsun?
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu
Şimdi bu yapıldıktan sonra yenileceğinden eminsin değil mi Muhammed?
eminim.
<laughs> Tamam. İlk dilimi kime veriyorsun? Bak, ilk anını ben kaydediyorum senin.
İlk dilimi sana vereceğim.
İlk dilim bana. Çağrı da sana manevi destek oluyor arkanda yaramazlık yaparak. Oo, güzel karıştırıyorsun ha. Bakalım derslerdeki başarını bu pastada <laughs> kullanabilecek misin?
Şimdi portakallı kekimizin rengini alması için bir çay kaşığı zerdeçal.
Zerdeçal da ekliyorsun. Vay. Tamam, al bakalım bir çay kaşığı zerdeçal. Onu da mı içine atıyorsun?
Evet. Bu rengi alması için.
Tamam, at bakalım.
Güzel koktu.
Gerçekten de sarı oldu sanki.
Güzel koktu.
Güzel koktu. Bak Çağrı da diyor güzel koktu Çağrı.
Sanki ben portakal alıyorum.
Evet. Vallahi Muhammed abin çok becerikli. Sen bunu yapmayı nereden öğrendin Muhammed?
Kek tarifinden baktım.
Kek tarifinden baktın. YouTube'dan izliyorsun.
Evet.
Çağrı?
Şimdi bir bardak un koyuyoruz.
Şimdi ne yapı? Bir bardak. Sadece bir bardak mı un koyuyorsun?
Hayır, bundan sonra bir tane daha koyacağım.
Şimdi birinciyi karıştırıyorsun. Öyle mi?
Evet.
Güzel. Güzel güzel karıştır. Onu karıştırmak biraz zaman alır Muhammed.
Yine şuralar böyle yap içeri.
Tamam Muhammed, şimdi ne yapıyorsun? Çırptın galiba.
Evet, şimdi bir tane şekerli
Mama şunu koy.
Vanilya mı? O nedir?
vanilya işte. Onu koyuyoruz.
Onu koyuyorsun. E bu unun birini niye bekletiyorsun?
Sonra da bir tane
İki tane mi vanilya atıyorsun?
de kabartma tozu.
Ha, kabartma tozu. Çağrı düşersin oradan, in aşağıya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz baba, bir şey olmaz.
Tamam.
Ben de bir şey olmaz.
Kabartma tozu da ilave ediyorsun. Güzel. Tamamını mı boşaltıyorsun?
Evet.
Tamam, çöplerini ortalıkta bırakma istersen.
Baba. Baba kabuğu yedim.
Tamam. Alacağım. Şimdi bunu
Kabuğu yenmez Çağrı, biraz acı olabilir. Yine mi karıştırıyorsun?
evet.
Mehmet olmazsa burada.
Şimdi onu da koyduktan sonra bir bardak unumuzu yine koyuyoruz.
İkinci bardağı sonradan ilave ediyorsun. Güzel.
Evet.
Tamam.
Mehmet biraz sana korktu. Biraz Mehmet biraz ortaya yap.
Muhammed sen bana çekmişsin sanki ya. Benim gibi beceriklisin, bu işlerden anlıyorsun Muhammed. Sen mi daha iyi yapıyorsun ben mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. MasterChef'e gitmeden önce beni yen bakalım hadi. Çağrı, sence hangimiz daha güzel yapıyoruz?
Yani ben
Ondan sonra kek kalıbını yağlıyoruz.
Kek kalıbını yağlıyor. Şu an bitti mi karıştırma işin?
Evet.
Tamam. Muhammed şimdi ne yapacaksın?
Şimdi kek kalıbını yağlayacağım.
Karışımını hazırlamışsın. Bayağı da güzel görünüyor.
Evet.
Aferin.
Güzelce çıktı.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi kek kalıbını yağlayacağız.
Tamam, ben sana yardım edeyim, biraz yağ boşaltayım. Elini yıkadın değil mi?
Evet.
Tamam. Sonra bizi zehirleme Muhammedciğim. Her tarafına, aralara falan da mı sürüyorsun?
Evet.
Tamam, böyle güzelce.
Çok
Şu şekilde de yapabilirsin bence.
Kek yağlı.
Böyle gezdirebilirsin. Sen
Ama düşmesin.
boşa akıtma. Aslında katı yağ o aralara istersen parmaklarınla güzelce sür. Aralara, tüm aralara.
Muhammed zehirleme bize. Şöyle.
Ne oldu Çağrı?
Zehirlemesin bizi.
Bakalım tadı nasıl olacak?
Yani.
Bitti mi yağlama işin?
Az kaldı. Şimdi güzelce yağlıyorum.
Hayır.
Güzelce yağlıyorsun. Tamam.
Evet, şimdi yağlamamız bitti.
Kahvede yap.
Yağlamam bitti. Şimdi yaptığın karışımı içine mi boşaltacaksın?
Evet.
İstersen ellerini bir yık hemen. Evet Muhammed, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kek kalıbına bunu boşaltıyoruz.
Tamam, boşalt bakalım.
Sığdı sığdı.
Evet. Elinle istersen sıyırabilirsin geri kalanını.
Elini yıkarsın. Elime dökme.
Evet, şimdi
Biraz daha var içinde. İstersen kaşıkla. <laughs>
kek kalıbına boşalttık. Şimdi bunu 180 derecede fırına koyuyoruz.
Bir kaşık getir, içindekileri boşaltalım.
Baba ben deneyeyim.
Çağrı dur. Al.
Elimi sabunladım.
Ben sana küçük bir yardım yapayım. Sen bunu tut böyle. Yanlarından tut.
Böyle mi?
Telefonu düşürme. Şunu içine boşaltayım.
Evet. Şimdi iyice kalıba koyduktan sonra bunu 180 derece fırında yarım saat boyunca koyuyoruz.
Ne kadar süre?
Yarım saat.
Yarım saat boyunca fırında kalıyor.
Ama önce fırının biraz ısıtılması gerekiyor.
Fırının ısıtılması gerekiyor. Tamam, bir bakayım bir nasıl görünüyor. Bir ayrılmadan önce yaklaşma fazla. Oo, süper olmuş. Tamam. Piştiğinde de tekrar göster.